Gel gel.
Ne oluyor be ya? Oğlum işimiz gücümüz var. Ne oluyor Kazım? Hayırdır inşallah be ya.
Kampanya var gel.
Olsan.
Oturun oturun gelin.
Allah Allah, ne kampanyası lan?
Evet arkadaşlar.
Geç bakalım bu tarafı senden. Hı?
Arkadaşlar kampanya yapıyorum. Artık bundan sonra benden 5 çay içene 6. çay bedava. Bakın bu kartlara da böyle kayıtlarını tutuyorum. Şimdi bu kartları daima yanınızda bulundurunuz ki Vikingler Çay Evi'nin ayrıcalıklı müşteri kampanyasından her daim yararlanabilin. Şimdi işletmelerde bunun adı kampanyadır ama dostlar arasında bunun adı kıyaktır. Bu kıyamı da unutmayın. Lütfen içtiğiniz çayların sayılarını kaydedin.
Vay be, çok iyi fikirmiş arkadaş. Benim niye aklıma gelmedi böyle bir şey be? Acaba iyi fikir değil mi? Yoksa ilk benim aklıma gelirdi böyle bir şey.
Cuma sen nasıl kampanya yapacaksın? He? Senden 5 tane somun alana 3 tane de conta mı hediye edeceksin? <laughs>
Vallahi ben diyeyim Cuma Usta onu bile vermez. Bırak onu, günahını bile vermez be.
Hiç.
Herhalde vermem be ya. O somuncuklar benim yavrucuklarım gibi yani. Hiç vermem. Ayrıca ben malzemeden çalarım. Malzeme vermem arkadaşım. Prensiplerim var.
İhsan, yavrum bir çaylasana bizi be.
Ha. Limonlu çayın hemen gelir.
Eyvallah. Malum mevzu uzun. Daha düğün sonrası kriterlerini yapacağız değil mi?
Vay arkadaş ya. Seval'e bak sen Seval'e ya. Yemin ediyorum bütün mahalleyi ayakta uyuttu resmen ha.
İyi de oldu ikisine. Vallahi kıl kuyruklu ikisine.
Ben şuradan bir su alayım be.
Ya bu arada Seval'i gören oldu mu hiç ya? Geçen ayakkabıları bıraktı. İki gündür ortalıkta da yok.
Ben onun yerinde olsam yalın ayak dolaşırım, insan arasına çıkmam be ya. Hatta topuklarımı <laughs> vura vura kaçarım buralardan. Hiç durmam buralarda.
Yüzsüz o, yüzsüz. Vallahi yüzsüz. Bak Şevkat'e kafalamak için söylediği lafa bak. Ha ben efendim ölüyorum. Aman aman. Terbiyesiz şey. Yüzünü görsem iki çift laf söyleyeceğim kendisine. Diyeceğim kızım biz seni aldık bağrımıza bastık. Saygıda sevgide herhangi bir arızada bulunmadık sana. Senin yaptığına bak diyeceğim. Terbiyesiz.
Kazım ona ne lazım biliyor musun? Gideceğiz bütün camını çerçevesini aşağı indireceğiz. Ondan sonra beni arayacak, gel Cuma Usta camlarımı tak diyecek. Hemen <laughs> yapıştıracağım ona. Cam 5 ise 3'e, 3 ise 5'e, 7 ise 10'a takacağım. Böylece dost gazı atacağız. Hiç merak etme be ya.
Şişt. Sen ne yapıyorsun orada bakayım şakkıdı şukkudu?
Yok be ya, ne yapacağım? Suyumu içiyorum işte be. Aman sen de. Of. Bu artık benim beleş çayım oluyor bakın. Hiç anlamam bakın bütün damgalar tamam orijinal, hiçbir sahtelik de yok yani. Bu benim beleş çayım, haberin olsun.
Bir dakika ya. Nasıl oluyor bu ya? Bakayım. Ulan vallahi mühür de doğru.
Oradaki ne öyle Cuma Usta?
Yüreğim be ya, yüreğimin götürdüğü yere gidiyorum ben.
Dur bakayım bir. Ne bu?
Şey, ya yok ama o
Dur bak. Bakın, bakın, bakın.
Bu ne?
Damga vergisi.
Hı hı. İhsan, çayları topla oğlum. Hemen. Alın çaylarınızı.
Damgalar burada sayılı. Sayıları da burada. Orijinal yani bu.
Tabii tabii, orijinal. Bu çayları oradan alalım.
Çakma değil.
Alayım bunu da canım.
Evet.
Al. Al, al.
Evet.
Ne olur poğaça börek mi geliyor?
Kartlarınızı da alın.
Hadi bakalım gelsin yiyelim.
Dur, dur, ben şimdi sana poğaçayı böyle <laughs> göstereceğim. Kalkar mısın Cuma'cığım? Kalk, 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 kalk.
Hayırdır inşallah. Ne oluyor be ya?
Gel bakayım böyle.
Ne oluyor be ya? Hayırdır inşallah. Belimi kütürdeteceksen sana hiç gerek yok Kazım burada be. Ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz be?
Yap.
Sen ne yapıyorsun?
Cuma, biliyorsun değil mi? Eski Roma'da suç işleyenlerin alnına mühür basarlarmış.
Yok öyle bir şey be ya. Nereden uyduruyorsunuz be ya? Hiç öyle bir şey yok. İlber Ortaylı bile Roma hukukunu benden öğrendi. Ben de Çarlık Rusyası'nı öğrendim. Ondan şimdi hakkını yemin. Ne yapıyorsun be ya? Bak hiç böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun? Allah'ını seversen bak lütfen.
Çevir.
Ay, hayır böyle bir şey yapmayın. Bakın ya hiç mi hatırım yok? Aa, ne yapıyorsunuz be? Hiç bir saniye. Bakın bir çay kadar bile hatırım yok mu sizin? Ne yapıyorsunuz? Bırakır mısınız lütfen ama yani lütfen. Hiç vallahi alacağınız olsun size. Bırakın be ya. Ne böyle damgalı damgalı kampanyada da başlayacağım şimdi kampanyasına da.
Mesele zaten orada Cuma'cığım. Kimseden bir şey alamıyoruz ki. Hep alacağımız var. Kimse çay parasını ödemiyor.
Bak ne biçim konuşuyorsun, zoruma gidiyor ya. Geçen hafta daha sana 2 çay parası vermedik mi biz? Allah Allah. İşte ise peşin vermiyorlar falan de öyle yani. Yüreğimi şeyimizi al.
Ben de ayakkabını boyuyorum.
Abi senin çay çek.
Buyurun Üzeyir'cim.
Sen hayırdır oğlum benim 30 senelik arkadaşıma çay veriyorsun? Sen kim lan?
Pardon da ben Selami diye bir laf duymadım ağzından. Arkadaş siparişi ortaya verdi. Dolayısıyla hızlı olan kazanır. Üstelik benim çayım gerçek bir ocakta demlenmiş, gerçek demleme çay.
Lafı kes lafı. Kamil'i kes. Kamil'i duyuyor musun Üzeyir bak? Oğlum sana var ya, buradan 75 derecelik açıyla kafayı bir koyarım, senin aklını alırım ha. Ne anlatıyorsun lan sen? Seninki ocakta demleniyor, bizimki nerede demleniyor? Görmüyor musun sen burada holdingleşme sürecinde olan koskoca çay arabası olan şirketi ya?
Ya gençler yani. <laughs> Abi senin tamam ya. Yani benim için kavga etmeyin lütfen ya. Yani önemli değil.
Al Üzeyir kardeşim, için ısınsın. Gel.
Evet.
Şş, şş, bir çek. Çek kardeşim şey. Canım. Senin naciz bedeninde selo çay her zaman daim. Çek bakayım ya şu poz.
Yok tamam tamam.
Dur, dur, dur.
Tamam. Tamam. Allah cezanı be! Aa! Nasıl gidin lan buradan?
Kardeşim ben şu boşu götüreyim ya.
Ben de şey yapayım da işportayla karışmasın.
Derdim salgın olmuş ruhlarına bulaşır. Balat sokaklarında namımız dolaşır. Seversen severem hiç vazgeçmem. Üzersen üzerem hiç affetmem. Cane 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 sana ben hayran. Al işte meydan işte heyecan. Yo. <laughs> MC İhsan Balat.
Yo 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 yo.
İhsan!
Sen deme Brütüs. Lan hain! Ne yapıyorsun sen orada? Gel buraya.
İhsan, geç kardeşim dükkanda bu Kamil'i kırdırtacağım bana, geç.
Usta bir şey yok ya. Bir tane şarkı yazdım da öyle muhabbet sardı. Ya çok iyi adamlar bunlar ha.
Başlarım senin muhabbetine de şarkına da. Ulan sen koskoca Viking yuvasını şu paslı çay tezgahına mı tercih ediyorsun?
Sen hayırdır oğlum?
Ya usta iki tane insan yüzü gördük diye niye böyle yapıyorsun ya? Zaten bütün gün boş taburelere öyle bön bön bakıram.
Bön ne lan? Bön ne lan? Gösteririm ben sana bönü. Bak yemin ediyorum seni Kazım'a veririm çırak diye görürsün doğduğun hastaneyi. Yürü git içeri. Yaktıracağım bana şunun tezgahını.
Niye yakıyorsun oğlum sen ya? Roma'ya mı yakıyorsun? Hayırdır lan? Kazım, bak Allah belamı versin ben bu Kamil'i kıracağım. Bak ah, buraya yazıyorum göreceğiniz hepiniz de.
Bu daha önce benim aklıma nasıl gelmedi ya? Maşa varken elimi niye ateşe sokayım? Tuşlarım 153'ü, çağırırım zabıtayı. Alırlar bu salağı, bize de seyirlik çıkar. İhsan, bana bir kahve yap oğlum.
Buyurun abiler, çaylar tazeler.
Közde kahve harika olmuş Selami.
Afiyet olsun kardeşim.
Hayda.
Selami.
Abi hoş geldiniz.
Yaz bunu. Ne yapıyorsun burada sen?
Ne yapayım be memur abi? Ekmeğimizdeyiz. Arkadaşlarla özleşmişiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Peki iznin var mı?
Ha, izin, şimdi şöyle zabıta abicim biz henüz resmi girişimlerde bulunmadım. Sebebine gelecek olursak şimdi şu an bir deneme yanılma yöntemiyle demo yapıyorum. Yani bir nevi pilot çalışma, prova yani. Ha baktım müşteri tuttu, çaylar gidiyor, al ver ekonomiye can ver, sıkıntı yok. Anında gideceğim belediye, ben bütün resmi işlemlerimi başlatacağız. Biz devletimizin, milletimizin her türlü yanındayız yani, sıkıntı yok. Çay vereyim, buyurun oturun siz de.
Yerse.
Çaylar kalsın. Sen bize o çay ocağını komple ver de götürelim. Böyle çay satamaz.
Abi ne diyorsun bir dakika ya? Durun ya, öyle bir saçmalık mı olur? Bir saniye ya. Abim bak açıklıyorum sana, tamamlayacağım diyorum ben bütün belgelerimi diyorum ya.
Sen önce onları yap, ondan sonra burada çay sat. Biz bunu götürüyoruz.
Ya oğlum baksanıza şuraya, at ağzından ekmek tekten gidiyor lan.
Alın arkadaşlar.
Vazifeye engel olamam ama bir çare bulmak lazım.
Aa, vallahi ben buldum galiba. Madem seyyar gidiyor, sabite geçelim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Huh. Bak hepsi kendi keyfinde lan. Alın abi alın. Alın memur abiciğim, almasını alın da. Bir şey sorabilir miyim acaba? Şimdi bu garibanın yetiminin dükkanına götürüyor musunuz? Götürüyorsunuz. Umurumda mı? Asla değil. Ama şu dükkanın önüne bakar mısın sevgili memur abiciğim? Şöyle bir bak. Şu dükkanın önüne bir bak. Ben burada mağdurum. Kışın burada yağmur yağıyor. Ben bu caddeden böyle geçemiyorum saçağın altından. Sor bakalım işgal ediyor mu masalara sandalyelere bu adam?
Kaldır şu masaları, tabureleri buradan.
Yapmayın amirim, zaten fındık kabuğu kadar dükkan ya.
Konuşma lan. Burası Türkiye. Vikingler ayrıcalık yok burada. Topla lan masayı sandalyeyi.
Bize yol göründü.
Topla oğlum topla.
Memur abi ben yardımcı olabilirim isterseniz. Topla oğlum şunları.
Çek çek çek, çık oradan çık.
Topla lan bunları.
Çık.
Çek oğlum şunları. Al lan çayları mayları buradan. Al oğlum al şunları. Al lan topla bunları. Topla.
Sen görürsün lan, sen görürsün.
Biz de bunları alalım abi.
Konuşma lan. Sıkma benim canımı alırım aklına ha. Görecekmişim. Oğlum ben Güney Kore görmüş adamım be. Sen ne anlatıyorsun acaba ata ağızlı? Kardeş benden sana tavsiye sen Norveç'e git böyle ince ince. Kayseri pastırması satarsın orada. Benim yamacımda çay satamazsın aga. Norveç'te kar satarsın, burada çay satamazsın. Benim adım Selami Taşbaşı. Ben bu meydanın efendisiyim. Ne? Memur abi. Abicim şu mevzuları bir konuşalım. Buyurun. Sizi de gördük kardeş, sizi de gördük burada neler yaptığınızı. Ulan zabıtaya ne dil döktüm be. Zorla aldım yemin ediyorum tezgahı. Neyse sıkıntı yok.
Selami, ay yap bakalım bana oradan demli bir çay. Ay ılık ılık içsin boğazımdan geçsin böyle. Ayrıca sana olan borcumu da çıkart bakalım. Ne kadarsa nakit keş ödeyeceğim hepsini bakalım.
Cuma, oğlum ölüyor musun lan? Hasta falan mı oldun sen?
Ölüyorum kardeşim. Yemin ederim ölüyorum. Aşkımdan ölüyorum ben. Bu aşk beni hem öldürdü hem güldürdü vallahi. Çok keyifliyim. Kaç para borcum acaba sana söyle bakalım.
Kardeşim bu verecek olduğum çayla beraber 27 lan.
27. Al o zaman sana 30 kayme veriyorum. 2 tane başkasına ısmarlarsın. Al bu içer bir tane.
Allah bereket versin.
Bereketini gör be kardeşim.
Lan çömez! Görüyor musun oğlum? Burada Selami Taşbaş'a para batıyor, para para. Cuma'dan bile tahsilat yapıyorum be. Sen de burada inceden batıyorsun.
Benim batırabileceğim bir dükkanım var en azından. Senin batıracağın teknen bile yok.
Bir dakika be, ne yapıyorsunuz siz acaba? Ben buradayken kimse batmaz da çıkmaz da. Hiç merak etmeyin. Sana olan borcumu da ödeyeceğim Olsen kardeş. Aha şaka danak veriyorum. El hali hoş olsun, güle güle harca.
Allah'ım bir gün biliyordum talimin döneceğini.
Severse döner veya hiç takma kafana. Vallahi aşkın mucizesi bu işte. Çayı burada içebiliyor muyum acaba yan dükkandan?
Usta ağlama. Beni de ağlatacaksın. Yömyemi alayım ben.
Olsen birader, yalnız ılık ılık gözyaşların ensemden böyle kuyruk sokumuma doğru akıyor. Şey yapmasın onu ben.
Oğlum İhsan, ben sana ne dedim? Sen dümdüz çayı demliyorsun hala ya. Bizim bir farkımız olsun. Senin bu demlediğin düz çayı seyyar korsan çaycılar bile demliyor. Ben sana ne diyorum? Bak, 3 ölçek bundan koyuyorsun. Sonra o elindeki bergamottan bir tutam da üstüne ekliyorsun. Sonra kaynayan suya değil, 90-95 derece arasındaki sıcaklıkta bir suda bekletip 15 dakika demleyip servisini yapıyorsun. Bu kadar ya. Allah belanı versin.
Ne anlatıyorsun lan acaba? Yok 100 derece, yok bergama bilmem ne falan filan. Çay dediğin zaten Rize'de toprakta yetişiyor oğlum. Bunu kesiyorsun, getiriyorsun burada suda kaynatıyorsun. Tabii kararında, onu da ben biliyorum. Sunuyorsun halka.
Sana ne lan? Ha? Nasıl çay demleyeceğimi sana mı soracağım ben?
Bizim semtin yolu bayırdır. Canım sen hayırdır. Oğlum çay benim işim lan. Benim en iyi yaptığım şey çay kardeş. Dünya üzerindeki en kral çay demleme operasyonunu ben gerçekleştiriyorum lan. Çayın demlendiği anı ben avramda hissediyorum, avramda.
Nerende hissedersen hisset. Ben de iyi çay demlerim Selami kardeş. Hatta Kayseri'de iyi çay demleyemeyen adama kız vermezler.
Belli kardeşim vermemişler zaten. O çay demek ki hiç olmuyor. Zaten yan yana iki tane çay ocağı hiç olmuyor. Ata ağızlı.
Sevgili ata ağızlı Selami kardeş. Bak biz burada bize kıllık yapana ağda veriyoruz. Sen bana garez besleyeceğine git ormanda kerkenez besle de doğaya bir katkın olsun en azından. Ata ağızlı.
Sen git lan ormana, tipin daha müsait. Ha bir bak şöyle aynaya. Oğlum ben bu meydanın efendisiyim lan. Benim adım Selami Taşbaşı. Sen yokken ben vardım. Hayırdır ya?
Şimdi de ben varım. Ne olacak?
Kardeş, bu kasaba ikimize dar. Dar.
Evet dar. Duello mu yapacağız?
Yapalım lan. Hadi yapalım. Atara atar gidere gider baba. Balat çocuğuyuz çektiğimiz yatar. Anlatabiliyor muyum? Hadi yapalım.
Tamam. Da ben bu dükkanın parasını verdim aldım. O ne olacak?
Para, evet tabii yani öyle de.
O D ne? D nedir? O D ne?
Yok aga, bu böyle olmayacak. Gerçekten bu şekilde bir yere varamayız. İkimizden birinin sektör değiştirmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben şahsen. Tamam lan. Delikanlı gibi kimin çayı beğenilirse o kazanır kardeşim. Kaybeden sektör değiştirir. Halamı dokur, kaneviçe mi işler bilemiyorum orasını.
Varım lan. Peki hakem kim olacak?
Hakem kim olsun? Hayır lan. Hakem kim olsun baba? Bence Bozkır abi olsun. Şimdi mahallede en aklı başında adam o. Çaydan da anlıyor. Ya ne diyorsun?
Oldu. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ama önce bir susalım da şu çaylarımız bir konuşsun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım deme takalım. Şimdi biz çayı demleyeceğiz.
Siz de içeceksiniz.
Hah. Ya bakacağız hani en iyi çayı kim yapıyorsa mahallenin tescilli çaycısı o olacak.
Hakem ol.
Jüri olsana.
Ha, jüri olurum tabii canım. Ama yani benim uzmanlığım Gülperi'den gelir yani. Yani Gülperi'nin yaptığı çayı bugüne kadar daha geçeni görmedim ben. Yani işiniz zor.
O zaman ikiniz de jüri olun abi.
Evet, ikiniz olun.
Tek bir şartla olurum. Her kategoride yarışacaksınız. Yani bitki çayı, çay ve de kahve.
Abla, ben gerekirse o kahveyi yetiştirir, öğütür gene de o yarışı kazanırım. Rahat ol.
Sen kendine bir iş aramaya başla bence arkadaşım. Artık overlockçu mu olursun, sonucu mu olursun bilemiyorum yani.
Kardeş farkındaysan susuyorum burada. Anladın mı? Susuyorum. Benim marifetim konuşacak. Ata ağzı. Göreceğiz son ütücü kim olacak.
Ya bırak şimdi onu. Kahvelerin jürisi kim olacak?
Kahve, ben biliyorum, gel benden sen.
Tamam. Haydi hayırlı günler olsun.
Hayırlı günler.
Geçireyim bari.
Şimdi hanımefendiler yanlış anlamayın, siz dünyanın 50 çeşit yerinde 50 çeşit çay kahve içmiş hanımefendilersiniz. Hani bilirsiniz ki ben sizi bazı konularda hiç kırmam. Siz de bizi bu konuda kırmaz, bize jürilik ederseniz gerçekten çok mesudu bahtiyar olacağız ya.
Yani gerçekten tarafsızlığınıza ve gurmeliğinize çok ihtiyacımız var.
Ay bilemedim ki, yapabilir miyiz?
Ben hiç jüri üyesi olmadım.
Ya yapacak olduğunuz bir şey alacaksınız çayı bir yudum. Tadına falan filan bakacaksınız yani.
Ha, sadece tadı mı? Kokusu?
Aynen, bir de kokusu var tabii, kokusuna da bakacaksınız.
Onunla da bitmiyor canım. Sunumu da var.
Çok biliyorsun lan. Tabii sunumu da varmış. Yani onlara bakacaksınız ya. Her şeyin bir iki vardır, hadi kırmayın bizi, bir jüri olun bize ya.
Tamam tamam.
Tamam, aynen aynen.
Yapalım.
Tamam o zaman geliriz, oluruz jüri üyesi. Tamam.
Güzel. Hadi gidelim o zaman biz. Görüşmek üzere. Sağ ol. Kolay gelsin, hayırlı işler.
İyi günler.
Hayırlı işler. Gel lan buraya.
Jüri üyesi de olduk. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Uçsuz bucaksız gökyüzü sabırla bekler gündüzü. Kavuşunca güneşine anca güler yüzü. Aramız bulutluydu, rüzgar bekledim durdum. Su gibi aktın gittin, güneşi haram ettin. İnsanoğlu nankördür, güzel günü unutur. Göğsüne alıp sardığın yüreğini kurutur. İnsanoğlu nankördür, güzel günü unutur. Göğsüne alıp sardığın yüreğini kurutur.
Ay geceden beslenir, aşıklara seslenir. Gönül onu duyarsa sevdaya heveslenir. Anılar ortak hala etmez başkası fayda. Gittin günden beri sırtımı döndüm aya. İnsan oğlu nankördür, güzel günü unutur. Göğsüne alıp sardın, yüreğini kurutur. İnsan oğlu nankördür, güzel günü unutur. Göğsüne alıp sardın, yüreğini kurutur.
Abisinin hayırdır neredesin sen? Yarışma başlayacak, seni bekliyoruz.
Çok içlendim. Bir tane türkü çalıp söyleyeyim dedim. Burayı da her zaman boş bulamıyorum biliyorsunuz. O yüzden geleyim dedim. Akustiği çok güzel buranın.
Selam Bey, ilgilenir misiniz arkadaşlar?
İsmail, Allah belamı versin bak sana bir akustik yaparım. Senin aklını alırım oğlum. Ağzını burnunu kırarım. Oğlum 1 saat 42 dakikadır seni arıyoruz lan! Neredesin oğlum sen?
Neredesin lan?
Ne kadar kabasınız. Ben sanatçıyım ya. Böyle mi davranılır ya sanatçıya?
Şu çıkıyor mu lan?
Çıkar çıkar. İn lan aşağıya.
Çıkıyor değil mi bu?
İndir indir.
İn lan aşağıya. Aşağı in aşağı aşağı in aşağı. Çık lan.
İn aşağıya lan.
Çık lan.
İn.
Oğlum çıksana. Çocuk şaşırdı ya. Çık dur lan!
İlk kategorimiz bitki çayı. Sayın jüri üyeleri hazırsanız startı vereceğim efendim.
Evet, biz hazırız.
Hazırız karıcığım ya. Hadi.
Sizi ciddiyete davet ediyorum Bozkır Bey. Gülperi Hanım ya da sayın jüri üyesi demeniz daha uygun oluyor. Evet efendim.
Tamam, özür dilerim. Tamam, buyurun.
Hazırsanız başlayalım.
Ben her zaman hazırım sevgili divan. Buyurun.
Öyle mi? Şimdi marifetlerinizi gösteriniz. Süremiz başladı.
Çaylar. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Şöyle takdim edeyim, buyurun.
Vay, Selami getirdi bak. <clears throat>
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim, afiyet, bal şeker olsun, şifa olsun.
Sıradaki yarışmacı lütfen.
Efendim buyurun, afiyet olsun. Efendim afiyet olsun.
Sağ ol.
Ver, ver, ver. Çok teşekkürler, sağ ol.
İlk yarışmacı bir adım öne gelsin lütfen.
Ama nasıl olur ya? Ya bitki çayını benden kral yapacak olan yok. En kral nane limonu demledim ben size.
Çocuğum, biz hasta mıyız nane limon yapıyorsun ha? Hem bir de nane çok beklemiş. Böyle kocaman limonu içinde küçücük bardağın. Böyle mi getirilir bu? Olmamış.
Ayrıca ince belli bardakta sunum hiç olmamış.
Yanına şeker koymuşsun, bal koyman gerekiyordu.
Vallahi bana kokusu bile yetti. Bu yüzden 2 puanı kafadan kırdım yani Selami.
Şimdi Olsen'in puanları lütfen. Olsen'in.
Bunu mu veriyorsun?
Evet, 4.
Sunum çok şıktı, tam olması gerektiği gibi.
Ayrıca yanındaki limon dilimi çok zarif olmuş.
Aman efendim, o sizin zerafetiniz.
Ihlamurun içine eklediğin lavantayla üst notalarda müthiş bir tat yaratmışsın.
Aman lavanta mı koymuş? Ben de ıhlamur mu bozulmuş falan diye düşünüyorum ya.
Sus, galiba bu yeni bir moda böyle. Ben de anladım ama bozuntuya vermedim.
Evet, bu etabın galibi Olsen.
Evet, şimdi sizi finale taşıyacak ara aşamadayız. Sıra Türk kahvesinde. Şimdi işleri biraz zorlaştıracağız. Kızlar kahvenizi nasıl alırsınız?
Sade olsun ama bol köpüklü.
Ben de az şekerli ve köpüksüz istiyorum.
Siz sayın jüri üyesi?
Efendim ben orta ama köpüğü ortasında böyle bir ada gibi olsun.
Şimdi ben sade değil, az şekerli değil, orta değil, şekerli değil. Evet. Köpük önce olacak, sonra yaptığım zaman yok olacak. Böyle bir kahve istiyorum. Evet, start başlamıştır. Buyurun efendim.
Doğru dürüst yap lan.
Bunu zor yaparlar hayatım.
Evet, evet. Çok zor bir istek oldu.
Bakalım nasıl gelecek kahveler.
Test ediyorum, test ediyorum.
Evet, kahveler.
Oo.
Buyurun efendim.
Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Oo.
Buyurun efendim.
Teşekkür, teşekkür.
Sularınız da kalmasın. Alabilirsiniz şuradan.
Teşekkürler.
Şöyle lokumunuzu takdim edeyim, yanına düşmüş. Afiyet olsun.
Evet, ikinci yarışmacı da lütfen kahveleri getirsin.
Efendim buyurun. Afiyet olsun. Efendim buyursunlar. Bozkır abi.
Canımsın.
Paraya kıymış.
Bu etapta beraberlik görüyoruz. Selami'nin kahvesi okkalı, güzel, yanında lokumu var ama şekeri yok ve köpüğünü ayarlayamamışsın. Sen Olsen, sen yani lokumdan vazgeçtim. Kahvenin yanına su bile koymamışsın. Türk kahvesi bizim kültürümüzde var. Öyle değil mi? Bu yüzden puan kırdık. Ama sen de şekerini, köpüğünü iyi ayarlamışsın.
Ya Selami, bunun yanında madem lokum vardı da bundan öncekileri niye bize kuru kuru içirdin lan?
Ha. Aynen.
Şimdi Bozkır abi ben sana şöyle açıklayayım mevzuyu. Kapitalist sistemin dayatması abi bu. Biz de kurbanıyız. Ne yapalım? Abi şimdi ben bu kahvenin yanına lokumu koysam burada mecburen jest sosyete fiyatından satacağım bunu ki mahalle kaldırmaz abi.
Ama bak o da doğru, o da doğru yani.
Lokum çok güzelmiş Selami.
<sighs> Afiyet bal şeker olsun Sanem Hanımcığım. Ben şahsen kendim olarak bizzat ayrıca bir kutu yaptırıp size şey yapacağım onu.
Rüşvet. Rüşvet teklif ediyor jüriye. Gördünüz, jüriye rüşvet teklif etti.
Oğlum ne rüşveti lan?
Ata ağızlı.
Hah. Çok doğru söyledi sevgili divan. Ata ağızlı.
<laughs> Evet, şimdi uzmanlık alanlarınızı göstereceğiniz final aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Buyurun beyler.
Evet. İkiniz de güzel çay demleyeceksiniz ve burada aldığınız puanlar 2 ile çarpılacak. Evet, bu çok önemli. Hadi bakalım.
Hayırlı işler. Rahat ol reis.
Buyur ağa. Ben bu işin komple danayım iddia ediyorum.
Vay. Bak yine önce Selami geldi.
Şöyle takdim edeyim hanımlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel görünüyor.
Rica ederim. Çay benim işim. Ben bu işin komple danayım.
Buyursunlar efendim. Ön tarafa da ben bırakayım. Bozkır abi sana yine özel.
Sonucu açıklıyoruz.
Efendim kartlara yazmayacak mısınız?
Vallahi Selami muhteşem demlemiş. Bence puana bile gerek yok yani.
Yarışmanın galibi Selami.
Oğlum benden kral çay demleyecek adam anasının karnından doğmadı lan.
Eyvallah birader. Tebrik ederim.
Eyvallah. Al. Koy lan anahtarı cebine. Bir çay muhabbetinden insanın ekmeğiyle oynanır mı? Hem mahcubum zaten sana bu dükkanın devir dalgasında. Bakacağız abi, herkes ayrı ayrı ekmeğine bakacak. Olmadı bir çözüm bulacağız. Ne yapalım?
Eyvallah kardeşim.
Bravo Selami.
Ben bu meydanın efendisiyim lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.